Merhaba, mistik Pusulama Açılan Kapıya hoş geldiniz. Bugün içimden ayrılık acısı çekenler, sevdiğiyle arası bozuk olanlar için fal açmak geldi. İç sesim dedi ki, evet buna ihtiyacı olanlar var ve bunu görecek. Ben de soru cevap şeklinde ilerleyerek sizin adınıza aşk açılımı yapacağım. Hem tarot falını öğrenmek isteyenler seçtiğim kartlara göre yorumlarımdan da kopya alabilir. Hazırsanız başlıyorum. Evet, önce enerjimi vermek için sağ avucumu koyuyorum ritüel gereği. Bütünün hayrına olsun. Sevdiğinden ayrı olanlar, arası bozuk olanlar için gelsin bu fal. 20 yaşla 45 yaş arasındakiler ve izleyenlerin adına niyet ediyorum. Evrene yolluyorum. Evet, sağ avucumla enerjimi verdikten sonra cici kartlarıma ırmak enerjisi ne veriyorum ve şöyle kenara alıyorum. Sol elimle kesiyorum. Bir daha kesiyorum. Evet. Evet. Tabii ki normalde bireysel bakımlar gibi, bunu daha önce size açıkladım. Böyle tamamıyla nokta atışlarım olan. Aa, Irmak nasıl yani, nasıl bildin, bunu da çıktı, bu da oldu, vadesi tuttu, günü oldu şeklinde tepkiler alamayacağım. Ama yine de tutacağına niyet ederseniz enerjisel anlamda sizin de sorularınızı yanıtlayacağına inanıyorum. Siz de inanın. Ve tuttuğu anda evrene fal bitiminde baştan sona izleyip şunu demenizi istiyorum. Kabul ediyorum, kabul ediyorum, kabul ediyorum. Diyelim size uymadı veya sevmediniz veya beni sevmediniz veya kartlarımı sevmediniz. O zaman da dinledikten sonra evrene yolluyorum, evrene yolluyorum, evrene yolluyorum diyebilirsiniz. Bu arada etrafınızda böyle moral bozucu kişiler varsa, böyle kötü yorumlar yapan veya kötü fallar açan, onlar için de evrene yollamayın lütfen. Evrende asılı kalmasın. Kara deliğe yolluyorum, kara deliğe yolluyorum, kara deliğe yolluyorum diyebilirsiniz. Hazırsanız sevdiğiyle arası bozuk olanları için falı açıyorum.
Şimdi desteği seçeceğim. Evet. Öncelikle izleyen arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, sevdiği kişiyle alakalı ne hissediyor diye sormak istiyorum tarotuma. Bakalım ne diyecek? İkisinin de gerisi geldi. Evet. Ve sen gel. Evet. Biliyorsunuz ben ters anlamlarını kullanmıyorum. Evet. İzleyen arkadaşım, ben bu ilişkiye, bu kişiye çok fazla emek verdim. Çok fazla sustum, yuttum, mücadele ettim diyorsun. Ve sonuç 5 vakittir ayrıyız. 5 gün. Ayın 5'i, 15'i, 25'i. 5 hafta, 15 gün, 5 ay veya 5 yıl. Genelde tarot 2 yıldan sonrasını pek vermez ama ara sıra verebildiğine şahit oldum. 5 vakittir ayrıyız veya moralimi bozuyor. Bir adım atsam mı veya ne yapsam, bir cesaret örneği göstersem mi diyorsun. Sevdiğin kişi burcu ya da yükseleni yengeç, akrep ya da balık. Evet, bir şansım var diyor. Zaten konuşmuşsunuz 3 vade öncesi diyor. Şu anda kafanda mahkeme yapıyorsun. Emeklerinin karşılığını alamadığını düşünüyorsun ve bitmesinden, tamamıyla bitmiş olmasından korkuyorsun. Öncelikle senin hislerine bakmak istedim. Senin hislerini şöyle alayım. Şimdi karşı tarafın sana karşı hisleri ne? Ne hissediyor? Ona bakacağım. Evet, seni zorlamış, seni üzmüş, birilerinin etkisi altına girmiş. Fakat dengeyi sağlamış. Kafasında. Senin uykuların kaçıyor, onun da uykuları kaçıyor. O düşünmüyor mu sanıyorsun? O da düşünüyor. Bugünlerde bu arada izleyen arkadaşımın uyku düzeni bozuk. Yalnız sevdiği kişinin de bozuk. Sonunda ne olacak diye baktığımızda mutluluk diyor. Hisleri ne? Evet, mutluluk da hisleri ne? Ona bakalım. Zaten onun için açmıştık. Özgürlüğüne düşkün. Bazen senin canını sıkıyor. Fakat seni seviyor. Bunu söyleyebilirim.
Küs ve ayrı olanlar için barışacak mısınız diye bakalım şimdi de. Sol elimle çekiyorum bu arada. Sol el. Ritüelleri hep uygularım ve önemserim. Barışacak mısınız? Evet. Tek kartla yorum olmaz. Devam edelim. Olumlu kartlar geliyor ama. İkilemlerini bırak arkadaşım. Barışacaksınız ve deniz kenarı bir yerde bir görüşmeniz var. Hatta ben evliliğe gidebilecek bir ilişki gibi hissediyorum. Evet, başka ne soralım? Senin bu yorgunlukların, üzüntülerin devam edecek mi? Bir de ona bakalım. Üçü de geldi zaten. Sen aslan, koç ya da yay kadını olabilirsin. Burcun veya yükselenin. Evet, devam edecek mücadele dönemin var. Peki sonu ne olacak dediğimizde ikilemler, böyle bir ayrıl barışlar, küsme durumları olabilir. Fakat sonunda olumlu. Çok eskide kalmış biri ise peki bu? Artık dönülmez bir yoldaysa, dönmesini ya da dönebileceğini bir mucize görüyorsan o ne hissediyor? Ona bakalım. Artık olmayacağını düşünüyor. Geçmişte sana karşı duyguları varmış. Pişman da olmuş. Koç erkeği olabilir bu kişi. İhtimali olanlar, yani sevdiği kişi evlenmemişse veya çok imkansız bir durumda, Allah korusun, bilmiyorum, öyle kötüyü çağrıştırmak istemiyorum. Ölmediyse çıkmamış candan ümit kesilmez. Kesilmez. Kesilmez doğrusu. <laughs> Onunla da bir barışma ihtimalinden benim tarotçuğum bahsediyor. Bugün böyle duygusal acı çekenlere, bu zaten retrolardayız falan astrolojik açıdan bir açılım yapmak istedim. Bu arada beni dinleyen arkadaşım, şu anda miden ağrıyor olabilir, miden yanıyor olabilir. Mideyle alakalı bir frekans alıyorum. Bunlar stres frekansı, geçecek. Buna emin olabilirsin. Özel açılım isteyenler bana Instagram hesabımdan ulaşabilir. Veya sitemden. Bu bilgilerin hepsi YouTube kanalımda var. Alma verme yasasını korumam için bir şeyler alıyor olmam lazım. Hala almıyorum ama olsun. Birilerine gittiğini bu mesajların biliyorum ve bu durumdan mutlu oluyorum. Aslında alma verme dengesini bozuyorum. Bu yüzden bozmamak adına gelin ailemizi çoğaltalım.
Kocaman bir aile olalım. Danışanlarımdan ibaret olmasını istiyorum. Bu aile durumu. Arkadaşlar, normal aile, danışanlarım. Tamam. YouTube'da da bir ailem olsun istiyorum. Bu yüzden sen beni sevdiysen arkadaşım, samimiyetime güvendiysen gel bana abone ol. Ve tüm bildirimleri aç. Yorum yap. Sorularını sor. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Beni dinlediysen teşekkür ediyorum. Umarım sana bu fal güzel gelmiştir, iyi gelmiştir ve uymuştur. Sevgiyle kal. Hoşça kal.